Dostlar Salih'in bahçesine geldik. Alacağımız hayvanları <laughs> kümese kapatıyor. Ben girmiyorum hani kümeslerde hastalık olmasın falan diye. Bu şartlarda olan insanlardan mal alıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi birazdan kutulanmış hallerini de gösteririm. Havada buz gibi. Salih yakalasın. Kümese ben girmeyeceğim. Şimdi ayakkabımızdan hayvanlara hastalık bulaşmasın. Kümese hastalık bulaşmasın. Varsa yani yoktur ama gene de girmiyoruz. Buraya kolileri ayarladık. Salih oradan yakalayıp getirecek. Tamam, öbür kutuyu da indirelim. Arabada da bir kutu daha var.
Ben sana takımları tarif edeceğim.
Bunlar rengi neydi abi?
Bunlar Fornes altından gelme.
Fornes altı.
Citroen diyebilirsin. Tamam mı?
Citroen.
Aha.
Maşallah.
Sıkıntı yok. Hayvanların kalitesinde.
Tamam abi, öbür kutuyu da indir.
Sağlıkları yerinde.
Aynen.
Bir problemleri yok. Şimdi sen öbür şeyde indir. Ben sana takım takım tarif edeceğim.
Formlar iyi. Dur. Tamam dur, öbür kutuyu indiriyorum sana.
Tamam.
Arkadaşlar kutularımızı yaptık. Şöyle çok iyi paraları aldı bizden Salih ama Allah bereketini ve yedirmeyi nasip etsin. Biz de inşallah satarız, sizlere sahiplendiririz. Arkadaşlar bunları şimdi biz karışık kutuladık. Hava soğuk. Şu şampiyonun neydi?
Şampiyonun oğlu.
Bakın şampiyon horozun oğlu. Puanlarını paylaşacağız.
Şu.
Videoda göstereceğim. Şampiyonun oğlu da burada.
Şu da onun oğlu olması lazım.
O başka tavuktan herhalde.
Evet. Başka tavuktan.
Salih renk çalışıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce bir video yapmıştık. Salih hakemlik de yapıyor. Hakem oldun mu?
Hakem asistanıyım. Asistanıyım. Hakem değil.
Daha hala asistan mısın?
Sınava bu sene girmedik. Biz seneye gireceğiz. 2-3 partide alıyor sınavı hocam.
Aynen. Bunların rengi neydi abi?
Bunlar çikolata porselen.
Çikolata porselenler var. Yok yok ya maşallah. Burada Fornes 6 dedikleri. Fornes'ten gelmiş bunlar.
Hı.
Horozun yakışıklılığına bakar mısın?
Blue'nun splash'i gibi düşünün. Hani
Abi şu tavuğun gözünde bir şey var demiştin. Onu bir daha söyle de herkes duysun da. Yani şimdi biz yalancı olmayalım biliyor musun?
bu tavuğun horozunu, bu tavuğun gözünde horoz vurdu.
Gözüne horoz vurmuş.
Biraz içeri kalabalık kavga ettiler.
Aynen.
Ondan sonra şey yaptı bu. Şey yapamadı.
Görmüyor o gözü.
Ha, bu gözü görmüyor sadece.
Aynen.
Onun dışında bir problemi yok. Yer içer, yer içer, sıçar kaçar, hiçbir problemi yok.
Yiyor içiyor. Anladım maşallah.
Bugün yarın yumurtaya da gelir.
Bunların hepsi bir yaşının altında.
Evet.
Bir tane horoz vardı içinde bir yaşında dediğin.
Bir yaşına yakın dedim.
He.
Tam çıkım tarihini hatırlamıyorum.
Abi bir de aşıyı söyle bize. Bunlara ne aşı vurdun sen?
Bunları ben Newchester veba aşısı yaptım. 21 gün sonra da Newchester bronşit aşısı yaptım kışa girerken.
Anladım. Şimdi yazın Mart'ta Nisan'da bir daha aşı yapacak.
Yani Eylül ayında yaptım bunları. Mart'ta Nisan'da aşı yapan arkadaşlara tavsiyem, normalde aşı takvimi bu şekilde olur. Newchester vebayı yaparsın. 21. gün. 21. gün bakın altını çiziyorum. 21. gün ikinci aşıyı uygularsın. İkinci dozu. O zaman hayvan der ki ben bu hastalığı biliyorum der. Tekrar korumaya geçer ve çok rahat atlatır.
Ondan sonra Newcastle bronşit. Yani hem Newcastle veba hastalığı hem de bronşiti yaptığınız zaman bronşit yakalanma riski de azalır.
Anladım.
Eğer bulabiliyorsanız 21 gün sonra işte Türkiye'de az olan kumbara hastalığı vardır. Azdır ama geldiği zaman götürür.
Hı. Hepsini diyorsun.
Evet, kumbara da yapabilirsiniz. Tifo yapabilirsiniz.
Anladım.
Ondan sonra salmonella yapabilirsiniz. Ama 21 gün arayla yapacaksınız bunları.
Anladım. Özünde bizim bu hayvanlarımız aşılı arkadaşlar.
Evet.
Hepsini de gösterdik. Şöyle 20 tane falan hayvan aldık herhalde.
Tekrar Nisan Mayıs'ta aşağı yukarı.
Allah bereket versin. İnşallah biz de satarız. Abi
Alan arkadaş inşallah tüyü kadar hayrını görür.
inşallah.
İnşallah güzel yerlere gider.
Hayvanlar abi dediğim gibi hem aşılı hem sağlıklı. Ben de burada gördüm. Hem de hakem asistanı. Ben hakem diyorum ama işte asistanı zor oluyor.
Yok, hakem asistanı.
Hakem asistanlığı yapan aynen Salih.
Sınava nasip olursa önümüzdeki yıl gireceğiz.
Hakem olunca yarışmaya hayvan götüremeyeceksin değil mi?
Götürebiliyoruz ama kendi, mesela ben ne götürdüm? Koşun götürdüm. Ama ben koşun bölümüne bakamıyorum.
Anladım.
Öyle bir olay var.
He.
Ben koşun bölümüne bakamıyorum.
Arkadaşlar Salih'in tavuğu 94 puan mı almıştı?
Şu da benim hayvanım diyemiyorum. Bak oradaki hakeme de şu da benim hayvanım diyemiyorum. Dediğim an direkt ben şey oluyorum, diskalifiye oluyorum.
Anladım.
Öyle bir de problemimiz var. Yani arkadaşların aklına bir şey gelmesin. Arkadaş birbirinin şeyini götür.
<laughs>
Öyle bir dünya yok.
Aynen.
Mesela geliyorsun yani o kendi hayvanına puanlama yaparken bile uzaktan takip edebiliyorsun ancak.
Anladım.
Puanı verdikten sonra bakabiliyorsun.
Senin bu koşinlerde 94 puanlı bir tavuğun mu var şimdi abi?
94 puanla bir tavuğumuz var.
Bir de horoz var.
93 puanla horozumuz var.
Maşallah.
Bunları da istersen videoyu kapat.
Hemen kapatırız. Sen söyle, orayı keserim ben.
Yok tavuk horozlar alıp geleceğim, anlatacağım.
<laughs> Yok ya, onu sonra çekeriz bir ara.
Tamam.
Şimdi soğuktan donacağız.
Şimdi 93 <laughs> puan alan horozum normalde şuradaki horozların babası, dedesidir.
<laughs>
O horozu ben iki farklı renki çaprazlayarak elde ettiğim Colombian Blue Buff'tur.
Anladım.
İki farklı renkten Colombian Blue Buff aldım.
Abi şimdi bir şey, asıl şeyi soracağım.
Daha sonra ondan sonra o hayvanı Colombian Black Buff'la, tamam mı?
Heh.
Çalışarak, bu Black Buff'la çalışarak Colombian Blue Buff rengini 3 nesil aktardım. 94 puan alan tavuk da onun torun oluyor, değil mi?
Anladım.
Kızı torunu.
Aynen.
Torun oluyor. Yani gen aktarım ve tüy aktarımında rengini oturtturduk, yaptık.
Maşallah. Rengi oturtturdun yani. Türkçesi o. Şimdi sen anlatıyorsun, ben anlıyorum da bazı seyreden arkadaşlar anlamaz.
Heh. Evet.
Şimdi arkadaşlar bu örnek veriyorum. Şurada furnace miydi?
Hı.
Mesela şu horoz ve tavuk var şurada bir tane arkada.
Tavuk da horoz splash'i.
Şimdi bunu aynen.
Fornes'in splash'i. Bu orijinal bir Fornes rengi değil.
Aynen.
Bu tavuk da Silver Fornes diye geçer aslında.
Aynen. Şimdi mesela bunu çalışıyor.
Heh.
Daha başka bir renk üretiyor.
Bunun altından daha sade Fornes renkler alıyoruz.
Ürettiği renginde 3 nesil yavrusunu almak lazım.
Aktarması lazım.
Yani yavrusunu alıyor.
Evet.
Yavrusunun da yavrusunu alıyor. Aynı renk çıkacak ki o renk sabitlenecek
Mesela şu rengi biz sabitledik.
gibi.
Abi şimdi bu Fornes'in tavuğu ne kadar şu an?
Bu Colombian Blue Buff'tur arkadaşlar.
Bu Colombian Blue Buff şampiyonun torunu.
Şampiyon demeyelim, derece almış hayvanın.
Oğlu mu? İşte derecenin ya işte.
Aslında şampiyon olurduk ama fuarda şöyle bir sistem var.
Şampiyon kaç puan aldı abi?
Şampiyon aynı puanları aldık.
Ya en yüksek.
Aynı sıkıntı yok.
He.
95-96 puanlar aldık ama bizim Colombian Blue Buff'ta sadece iki tavuk ben, iki renk ben götürdüm.
Hı hı.
Renk az olduğu için şampiyonluk verilmedi.
Anladım.
Normalde 10 tane götürseydim 10 tanenin içerisinden şampiyon seçebilirlerdi.
Anladım. Anladım.
En az 6 tane olması lazım ki içinden şampiyon seçsinler.
Anladım, anladım.
Renk varyasyonunda tek olduğu için, anlatabildim mi?
He, anladım.
Kupa verilmedi. Onur ödülü verilir.
Anladım.
6 tane farklı renklerde hayvanlar toplandı. En yükseğine onur ödülü verildi.
Anladım maşallah. Şeyi soracağım.
Anlatabildim mi?
Mesela bu fiyatlar ne abi?
Aslında normalde onlar şampiyon benim gözümde.
Şu an mesela 1 artı 1 şu koşinlerden herhangi birinin ortalama fiyatı nedir piyasada?
3 yıllık bir emeğim var. Şimdi <laughs> güzel bir şey sordunuz. Kolombiya Blue Buff'ların ortalama 300 ile 500 arasında kalitesine göre adet fiyatı gider.
Adet fiyatı.
Hı hı.
300 lirayla 500 lira arasında.
250'ye veren de olur. O kişinin satıcı şekline bağlıdır.
Aynen.
Daha sonrasında işte renk çalışmalarımız var.
Evet.
Onların herhangi bir fiyat aralığı yoktur. Tamamen evet talep müşteri, yani müşteri talebine bağlıdır.
Çünkü altından ne çıkacağı hiç belli değil.
Yani tamamen kendi zevkine, keyfine bağlıdır.
Aynen.
Ama bana kalırsa yani mesela şu Fornes çalışmaları falan 1000-2000 lira etmesi lazım.
Evet.
Açık söyleyeyim. Oradaki tek tavuk.
Ben de en çok Fornes tavuğu beğendim.
Heh.
Şurada silver diye gösterdiğin var ya.
Evet, evet, evet.
Citroen dedin hatta.
Yok, Citroen'de şunlara dedim. Citroen bunların biraz daha sarısı oluyor. Aslında Citroen değil. Onlar da sarı porselen diye geçer. Bakın şu Blue Buff porselen, tamam mı?
He.
Sarı porselen dediğimizde de sarı kırmızı porselen var ya hani.
Evet.
Kırmızı, şu kırmızı porselenin Blue Buff'u. Bak. Şimdi şöyle tarif edeyim. Bu kırmızı bildiğimiz kırmızı porselenin blue'su.
Blue bu.
Yani blue olanı. Yani nedir? Siyah yerine mavi olan.
Mavi kanatları var.
Heh.
Beyaz kanatları var.
Mavi kanatları, beyaz kanatları var. İşte bakın şurada bunlar normalde kırmızı porselenlerde sarı, yani kırmızı, siyah, sarı, beyaz olur. Üç renk olur.
Anladım.
Sarı porselen. Aslında şu an piyasada gezen Citroen denilenler aslında sarı porselendir. Sarı porselen nedir?
Anladım.
Kırmızı olmayacak. Şu kırmızıyı görmeyin. Bakın şu tüy yapısında kırmızıyı görmeyin.
Evet.
Bunu sarı düşünün. Blue yerine siyah, beyaz.
Anladım. Anladım. Bayağı karışık. Güzel bir renkmiş ama o da.
Bakın şu tavukta
Şimdi bize Salih tek tek tavukları anlatıyor.
<laughs> sordum.
<laughs>
Şimdi şu tavukta olan, tamam mı? Mesela sarı porselen rengini bulalım. Bakın. Şu tüy, tamam mı? Sarı porselen tüyü.
Evet. Ucu beyaz.
Beyaz.
Kendisi siyah.
Heh. Gövde rengi sarı mesela.
Gövde rengi sarı. Evet. Kanatta da var benzer bir tane. Şu yanakta var.
Bakın şu sarı bu Sarı porselen dediğimiz için şurası sarı, tamam mı?
Salih ders anlatma bize.
Siyah, beyaz olacak.
<laughs> Salih bize ders anlatıyor.
Tamam, vazgeçtim.
Arkadaşlar bu hayvanların değerleri tane minimum 300 lira gibi diyor Salih aslında. Yani şu an en ucuzunu 300 lira diye söyledi.
Evet.
Diğerlerinde değeri biçemeyeceklerimiz var dedi.
Evet.
Biz de Salih'e işte dostluğumuzdan falan nazımızın geçtiği için bir para verdik. Güzel de para verdik.
Canı sağ olsun. Bakın şu da
Allah nasip ederse de hani sizlere de
arkadaşlar, bu da lemondur. Tamam mı?
paylaşacağız.
Bu da bir lemon piledir aslında. Lemon pile splash bir renktir. Bunu anlata anlata dilimde tüy bitti.
<laughs>
Anlatabildim mi? Bu da bir lemon piledir. Bir lemon tavuğunuzun yanına koyduğunuz zaman altından çok güzel lemonlar alırsınız.
Aynen.
Rengin kırmızı olduğuna bakmayın. O ekelikten olur. Sarı renkte.
Anladım. Bu en eke dediğim horoz da buydu arkadaşlar.
Bu. Evet.
Bir yaşına yakın dedi. Diğerleri 8 aylık, 10 aylık.
Bu da aynı yani 8-10 aylık. Onunla hemen hemen emsal çünkü. Bu da mesela kırmızılık alır. Bu da normaldir. Lemon pile'de ısrarla ediyorlar ki sapsarı olsun. Abi öyle bir dünya yok. Horozsa kızaracak.
Tabii yani bir de mısır da etki ediyor buna arkadaşlar.
Ha.
Yemin içindeki mısır da.
Mesela buff motlet. Buff motlet. Bunun üstü kırmızı, altı sarıdır. Bak normalde istedikleri renk şöyle olsun. Üstü de diyorlar ama öyle bir dünya yok.
Aynen.
Horoz bu.
<laughs> Olur diyorsun.
Olacak yani.
Salih teşekkür ediyorum. Abi inşallah biz malının hayrını görürüz.
Rica ederim.
İnşallah parana da Allah bin bereket verir.
İnşallah.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Allah razı olsun. Güle güle.
Şöyle kapattım.
Saygılarım, sevgilerimle.